Saygılar, yeni bir günden herkese merhabalar. Günün E Y T haberleriyle karşınızdayız. Vallahi girişte şöyle bir şey demek istedim. Ne çektim be E Y T ile diye. Çünkü her gün artık e, güne uyanıyoruz. Yeni bir gelişme, yeni bir olay, yeni bir konu. E, yani gerçekten Allah sabır versin herkese. Ben de yani haberleri yaptığım için bu süreci biraz siz-, sizlerle birlikte yaşıyorum. Arkadaş neymiş bu böyle ya? Yani <laughs> her gün yeni bir gelişme, her gün yeni bir haber. Ee, tabii ki biz bunları aktarmakla, konuşmakla, analiz etmekle yükümlüyüz ama yani iyi dayanmışsınız. Gerçekten iyi dayanmışsınız. İyi sabrınız varmış, onu söyleyeyim. Ee, bugün bakan yine açıklama yaptı. Ee, ha-, hareketli bir hafta geçiriyoruz E Y T ile ilgili. Kamuoyu baskısına artık dayanılmıyor. Kamuoyundan artık öyle bir baskı geldi ki E Y T ile ilgili açıklama yapamayacak duruma geldiler. Bakın hep anlattık yayınlarda, söyledik, dedik ki değerli izleyenler bu E, bas, biz de bu işin içerisinden geliyoruz. Yani basında gündem nasıl oluşturulur, yetkililere sorular nasıl sorulur, bunlar nasıl yapılır, nasıl yapılmaz, bunlarla ilgili gündem belirleme noktası şöyle gelişiyor. Ya çok siyasi önemli bir figür vardır, o çıkar bir konu ortaya atar, gündem o şekilde belirlenir. Ya da şu anki artık günümüzde Twitter'da, sosyal medyada bir konu T T olur. Genelde Twitter üzerinden gidiyor, onu açıkça söyleyeyim size. Twitter'a bakıyorlar yani. Twitter'daki konu üzerinden denilir ki ya vatandaş böyle bir şeyi talep ediyor, böyle bir konu var, siz ne söylüyorsunuz diye. Şu anda basın mensupları AK Parti'deki bütün yetkililerden önüne gelene soruyorlar yani E Y T konusu ne olacak, staj konusu ne olacak, diğer konular ne olacak diye. Yani gerçekten e, durum bu. Değerli izleyenler hoş geldiniz. E, evet şöyle bir yayının başlamadan önce şöyle bir önce bir yorumlarınıza bakayım. Konuşacağız, hepsini konuşacağız, merak etmeyin. Ee, E Y T'nin gecikme sebe- sebepleriyle ilgili güzel bir yazı var, onu aktaracağım sizlere. Tabii önce Bakan Bilgin'le açacağız günü. Ve e, bir de anket açtık, dedik ki E Y T söylendiği gibi sizce Mart ayını geçer mi diye sorduk. O anketi de cevaplayabilirsiniz. Yine ikiye bölünmüş durumda izleyicilerimiz, yüzde elli yüzde elli. Bir kısmı evet diyor, bir kısmı hayır diyor. Gerçekten demokratik bir kanalız yani. Hani böyle arada uçurum farkı yok. Genelde böyle yakın oluyor birbirine. O anlamda önemli. Şimdi ee, değerli izleyenler, şimdi konuşalım, edelim, bir paylaşalım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Maaş robotu, maaş robotu e, mutfak robotuna dönmüş durumda. Öyle yazıyorsunuz ya. <laughs> Açılmış durumda değil hala maalesef e, maaş robotu. Yani ben de anlamadım. Soruyorum bunu ama işte ya güncelleme yapılıyor. Bununla ilgili bir takım şeyler yapılıyor falan gibi cevaplar alıyoruz. Ama e, yani bugün ayın on sekizi ya, üç gün geçti. Hani üç günlük süreçte neyi bu kadar gecikmiş olabilir? Ha, şunu anlıyorum. Bu asker, askerlik borçlanması, doğum borçlanması ile ilgili bir takım konular var. Bunlar galiba güncellenmeye çalışılıyor ama e, maaş robotu açıldıktan sonra da bir gündem oluşacak. Açıldığı gün birlikte bakarız. E, muhtemelen o yüzden biraz bekletiliyor sanırım. Ya da böyle şimdi eksik bir şey yapmayalım, aman dikkat edelim, hemen açmayın robotu diye bir talimat da gitmiş olabilir. Bunu da anlayabiliyorum. Yani böylesine e, çetrefilli bir süreçte, zor bir süreçte e, yetkililerin de işleri zor. Hem yasayı yetiştirmeye çalışıyorlar, hem bu teknik konuları yapmaya çalışıyorlar. Ya sonuçta bu maaş robotu gibi e, işlerle uğraşan belli bir kesim var. Belli, yani devletin içerisinde memur olan e, kişiler belli. Onlara da belli bir iş yükü biniyor. Ya siyasetçi için sorun yok kardeşim. Yap der yapar. Devletin memuru zaten, yani yapacak onu bir şekilde. Talimat verir, yapılır. Ama bu kaç günde olur, nasıl olur, ne şekilde olur, bunu anlamak lazım. Emin Bey sürekli yayınlarda diyor ya, insanüstü bir güç şey gösteriyorlar, çaba gösteriyorlar. Çünkü bu kadar kişi emekli etmeye çalışıyorlar. Yetiştirmeye çalışıyorlar bir yandan falan. Böyle oluyor. Yani son dakikaya geldiği zaman böyle oluyor. Muhtemelen ya teknik ya da başka konularda aksaklıklar var. Bunları bugün konuşuruz. İyi yayınlar dileklerini iletenlere teşekkürlerimi sunuyorum. Hoş geldiniz. Teşekkürlerimi tekrar tekrar iletiyorum. Yayını beğenmeyi e, unutmayın lütfen değerli izleyenler. E, abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Durumunuz müsaitse Süper Chat, Süper Sticker'dan da destek olabilirsiniz. E, bir izleyicimiz demiş ki, İyi yayınlar, dar alanda kısa paslar görüyoruz. Maaş robotu çalışıyor sadece erişime kapalı diye sormuş. Ee, evet, dar, güzel bir tabirle e, özetlemiş. Helmet Plant demiş ki üstadım saygılar, başka kanalların aksine reklamsız pazarlaması ve ciddi program için teşekkür ederim. Rica ederim, problem yok. Bizim herhangi bir şeyi pazarlama, birini pohpohlama, birini yerme özellikle gibi bir niyetimiz yok. Uzun vadeli bu e, işimizi yürütme kaygısındayız. Bu yüzden de e, tek destekçimiz izleyicilerimiz. Onların da artık isteğine göre problem yok. E, tek amacımızın da doğru neyse, gerçek neyse onu paylaşmaya çalışıyoruz. Gördüklerimizi sizlerle aktarıyoruz. Tabii ki eksiklerimiz, hatalarımız olabiliyor. Bunları da düzeltmeye gayret ediyoruz. Neyse. Şimdi gelelim e, günü bir değerlendirelim. Ne oluyor? Ne bitiyor? E, ne gelişmeler var? Bakan Bilgin'in bugün bir açıklaması oldu. Bakan Bilgin'e ayaküstü demek doğru olur. Mecliste grup toplantısından önce biliyorsunuz Cumhurbaşkanı bugün grup toplantısı vardı. E, seçimle ilgili açıklama yaptı. Bugün akşam saat dokuzda haberim var mı da konuşacağız. E, evet, gerçekten seçim sürecine gidiyoruz. İlginç ya, böyle şey çok garip. Şimdi konuyu çok dağıtmak istemiyorum da dünyanın farklı ülkelerindeki ülkelerin seçime bir hafta kala gündemi oluyor. Gelişmiş ülkeler diyelim, öyle diyelim. Biz de gelişmekte olan ülkeyiz yani. Biz de bir yıl önceden, iki yıl önceden konuşulmaya başlanıyor. Herkesin gündemi şu anda bu. Herkes şu an bunu konuşuyor. Ne olacak, ne bitecek diye. Bakana da ayaküstü soruluyor. Deniliyor ki ya bu E Y T konusu ne oldu? Hani Bir sonuç çıkmıyor bununla alakalı. Ee, ve biraz da kelimenin tam anlamıyla öyle demek doğru olur. Bakanı biraz darlıyor yani orada basın mensupları. Şimdi videosunu da izleteceğim sizlere. E, bakan cevap veriyor ama genelde şey diyor. Yani meclise bıraktık, meclis bakacak, arkadaşlarımız ilgilenecek, kararı onlar verecek. Videosunu izleteceğim şimdi size. E, bununla ilgili açıkçası topu meclise bırakıyor. Şimdi meclis ayağı şöyle önemli. Mecliste meclis biraz siyaset yani. Hani siyaset diyor ya, bakan artık siyasetin vereceği bir karar diye. Bunu da şöyle değerlendirmemek lazım. Ya kardeşim bu iş siyaset midir falan değil. Yani şunu demeye çalışıyor. Artık orada muhalefet, iktidar, milletvekilleri komisyonda tartışacaklar, görüşecekler. Diyor ki biz bunu hazırladık. Bakanın dediği şey şu. Bizim hükümet olarak bana görev verildi bu işin çözülmesi noktasında. Ben de Çalışma Bakanı olarak bunu yaptım, bunu sundum. Kabul ederler, tartışırlar. Orada gerekli görülür görülmez. Bunlar artık onların bileceği iş. Benim yapabileceğim bir şey yok diyerek açıkçası topu meclise atıyor. Yani bunu ifade etmek lazım. Bir izleyelim bakanın açıklamasını. Ee, sanıyorum ki çok fazla bir yerde yok. Birkaç video gördüm fakat anlaşılmıyor yani sesten dolayı. Altyazı e, eklemeye çalıştık aceleyle. Onu da <laughs> ifade edelim. Yani onu da şöyle bir izleteyim sizlere. Bakalım bakan neler söylüyor.
Önümüzdeki hafta tam olarak meclise kesin geliyor mu Sayın Bakanım?
Zaten mecliste bizim gruptaki arkadaşlarımız, milletvekillerimiz konuyu tartışıyorlar. Onlar meclise götürecekler, biz değil. Yani komisyonu onlar götürecek. Meclisteki e, gruptaki arkadaşlarımız konuyu inceliyorlar. Onlar değerlendirip e, şeye gönderecekler, komisyona gönderecekler.
Yani bakanlığa dair şu an bir şey kalmadı mı Sayın Bakanım?
Mecliste. Milletvekillerimiz çalışıyor.
Zaman olarak ne öngörüyorsunuz efendim? Yani ne zaman için?
Meclisin iradesi. Yani bizden top
Sizden koptu. Önümüzdeki hafta kesin gelir mi peki tam olarak meclise? Meclisin gündemi, gündemi de önümüzdeki hafta tam olarak gelir mi?
Beyefendi giriş yapın. Milletvekillerimizin şeyiyle, e, iradesiyle o şekilde. Yani bundan sonraki aşamaları biz takip etmiyoruz. Biz mecliste milletvekilleri orası değerlendiriyor.
Ama önümüzdeki hafta tam olarak meclise kesin geliyor mu Sayın Bakanım?
Zaten mecliste bizim gruptaki arkadaşlarımız, milletvekillerimiz konuyu tartışıyorlar. Onlar meclise götürecekler, biz değil. Yani komisyonu onlar götürecek. Meclisteki e, gruptaki arkadaşlarımız konuyu inceliyorlar. Onlar değerlendirip e, şeye gönderecekler, komisyona gönderecekler.
Yani bakanlığa dair şu an bir şey kalmadı mı Sayın Bakanım?
Mecliste. Milletvekillerimiz çalışıyor.
Zaman olarak ne öngörüyorsunuz efendim? Yani ne zaman için?
Meclisin iradesi. Yani bizden top
Sizden koptu. Önümüzdeki hafta kesin gelir mi peki tam olarak meclise? Meclisin gündemi, gündemi de önümüzdeki hafta tam olarak gelir mi?
Beyefendi giriş yapın. Milletvekillerimizin şeyiyle, e, iradesiyle o şekilde. Yani bundan Sonraki aşamaları biz takip etmiyoruz. Biz mecliste milletvekilleri orası değerlendiriyor.
Evet, ya bilmiyorum dikkatimiz, dikkatinizi çekti mi ama bakanın söylediği bir ifade var. Onu tekrar şöyle bir hatırlatmakta fayda var. Bizden top çıktı. Meclisteki arkadaşlarımız bununla ilgili çalışıyorlar, inceliyorlar. Ee, onlar komisyona sunacak. Bakın, bakanlıktan geldi çalışma meclise. AK Partili milletvekillerine gitti. Yani iktidardaki kim varsa onlara gitti. Onlar bununla ilgili değişiklik yapacak mı, yapmayacak mı, üzerinde neyi inceliyorlar, neyi tartışıyorlar. Bakan böyle söylüyor. Yani diyor ki benden çıktı artık bu iş. Bana, <laughs> bana sormayın gibi değil de hani bu iş benden çıktı diyor. Ama burada kafaları karıştıran e, geçen hafta e, Elitaş'ın bir ifadesi vardı. Hatırlatmakta fayda var. O demişti ki ya bakanlıktan bize bir şey gelmedi diye. E, Elitaş kim? AK Parti Grup Başkan Vekili. Şimdi bunların hepsi e, kafalar karıştırırken, kafalar karışırken AK Parti e, Grup Başkan Vekili, diğer bir grup başkan vekili Akbaşoğlu açıklama yaptı. E, ona bir bakalım tekrardan. E, Akbaşoğlu'nun açıklamasında şöyle bir ifade var. Bakın önemli. Orada bunu böyle vurgulayarak söylüyor. Özellikle vurgulu bir şekilde söylüyor. Diyor ki en geç Mart ayında yatacak diyor. En geç Mart ayı olacak diyor. Bunu ifade ediyor. Bu güzel, en azından yani, yani bu en geç ifadesini dünkü yayında da söyledim. Duyduysanız muhtemelen artık bu şu demek oluyor. E, Mart ayında. <laughs> Yani işin özeti. Çünkü bugüne kadar hep böyle oldu. En geç Ocak dendi. Ocağa geçtik. E şimdi de en geç e, en geç şimdi Mart de, e, denilmiş. En geç şimdi e, Mart olarak ifade ediliyor. O yüzden e, burada Mart ayına dikkat çekmek gerekiyor. Şimdi gelelim e, bu Habertürk yazarının bir ifa, e, yazısı var. Önemli bir yazısı. Bülent Aydemir'in yazısı. Onu sizlerle buluşturmak istiyorum. Biraz paylaşmak istiyorum. E, Bülent Aydemir diyor ki Habertürk yazarı e, bugünkü yazısında E Y T düzenlemesinin gecikmesinin sebeplerini açıklamış. Yani diyor ki E Y T gecikti ama gecikme sebepleri var. Bunları tek tek yazmış. Demiş ki okurlarım soruyorlar. E Y T niçin gecikti? Acaba seçim sonrasına kalır mı? İptal olma ihtimali var mı? Maaşlarımız ne zaman, maaşlarımızı ne zaman alırız? Diye bu soru siyasetçilere ve bürokratlara da soruluyor. Herkes bunu soruyor. Teklif meclise geldiğinde önergelerle kapsamı genişletilmezse Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrasında açıkladığı haliyle iki milyon iki yüz elli bin kişi bu kapsamda emekli olacak e, diyerek böyle sıralıyor. Ama e, asıl kısma geçelim. Asıl kısımda diyor ki çok geniş kapsamlı düzenlemenin onlarca alt başlığı ve etkilen unsuru bulunuyor. Bu nedenle hesaplanan, hesaplamanın çok iyi yapılması lazım. Bu konuda bakın az önce ilk yayının başında konuştuğumuz konu. Bu konuda yeterli uzman personel yok. Çalışmalar sürüyor. Bülent Aydemir bilmeyenleriniz vardır. Habertürk'te Ankara temsilcisi olarak çalışıyordu. Sonra işte istifa süreci oldu. Hala devam ediyor. E, şu yüzden önemli bir isim. Ankara'yı iyi takip eden, Ankara'daki o bürokrasiyi iyi takip eden bir isim. Onu ifade edeyim.
E, devamında da diyor ki söylendiği gibi Mart ayında E Y T'ler ilk maaştan emekli sayılacakları için büyük bir ekonomik kaynağa ihtiyaç var. Bu kaynağın kullanımı için en uygun tarih seçilecek. Anladığımız kadarıyla hükümet ilk maaşı seçimden önce ödeyerek vatandaşların memnuniyetlerini kazanmak istiyor. Yasanın çıkışı ve başvuru tarihine bağlı olarak birikmiş üç aylık maaşın tek seferde ödenmesi söz konusu. E Y T düzenlemesinden yararlanacak özel sektör çalışanları da bulunuyor. Bunlarla ilgili de süre istendiği belirtiliyor. E Y T'nin kıdem tazminatı noktasında işverenlere kredi garanti fonundan destek verilecek. E Y T'den dolayı kıdem tazminatı alarak emekli olacak ancak işine devam etmek isteyenlere özel beş puan S G K destek primi, bunları söylüyor. E, yasal süreç tamam, tamamlandıktan sonra başvurular E-Devlet üzerinden S G K'ya yapılacak. Buradaki yığılmalar ve sistemde kilitlenmenin önüne geçebilmek için çeşitli başvuru sıralama tedbirleri görüşülüyor. Kanun teklifi yazımı da çok önemli. Bakın bu kanun teklifi kısmını biraz aktarmak istiyorum sizlere. Bu kısmı iyi dinleyin. Çünkü e, bugün bakanın o izlediğiniz açıklamasında diyor ya bizden çıktı. Artık me- mecliste milletvekillerimiz, gruptaki arkadaşlarımız inceleyecekler. Sonra komisyona gönderecekler. İşte bu kanun teklifi yazımı çok önemli kısmından kısmına değiniyor. Diyor ki bu konuda bürokratlar titiz bir çalışma yürütüyorlar. Hatalı bir kanun yazımı E Y T'nin genişletilmesine yol açabileceği gibi yeni mağduriyetler de doğurabilir. Seçim öncesinde kimse böyle bir risk üstlenmek istemez. Sosyal güvenlik mevzuatında belli dönemde yapılan reformlarla birlikte emeklilik koşulları da değiştirildi. Bu mevzuatın tümünün taranması bir yana yaş şartının konulduğu sekiz Eylül doksan dokuz öncesinde ilk kez sigortalı olanlar E Y T'li kabul, kabul ediliyor. doksan dokuz öncesi sigortalı olduktan sonra erkekler için yirmi beş, kadınlar için yirmi yılı doldurmuş ol, e, olmak gerekirken yaş şartı aranmadan beş bin prim gününü doldurmuş olanlar emekli ediliyor. E, ve devamındaysa sekiz Eylül doksan dokuzdan önce sigortalı olup beş bin prim gününü tamamlayanlar hizmet süresi erkeklerde yirmi beş, kadınlarda yirmi yılı aşsa da E Y T kapsamında emekli olamıyor. Bunların eksik günlerini tamamlamaları gerekiyor. Neyse, böyle bir yazı var. Yani diyor ki bakanlıkta yeterli e, uzman isim yok buradaki yazıya göre. O yüzden bu gecikebiliyor. Bunun gecikmesi normal. Fakat e, burada işte bunu yazan, bu kanunu yazan kişilerin de dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü bu yasanın istenmeden genişletilebileceğine dair bir ifade kullanabilir. Bakın o ifadeler çok önemli. Çünkü bunu mesela e, mahkemeye taşıyabiliyorlar. Yıllar sonra mahkemeye taşındıktan sonra e, bununla ilgili düzeltme yapılamıyor vesaire. E, diyor ki Bülent Aydemir, burada bu mağduriyetlere hem mağduriyetlere yol açabilecek hem de e, hak olmadan verilebilecek, farklı bir şekilde genişletilebilecek konuların önüne geçmek için titiz bir şekilde kanun yazılıyor. E, bu da tabii ciddi bir süreç yani. Hani bakıldığında ciddi bir süreç. Ama asıl işin e, koptuğu nokta e, işte bu AK Parti görüşecek, gruptaki arkadaşlar, milletvekilleri görüşecek. Bakanın söylediği gibi komisyona geldikten sonra orada artık sızmaya başlar. Yani nasıl sızmaya başlar? E, komisyona geldikten sonra muhtemelen paylaşılır artık yani. Kamuoyuna paylaşılır, başka noktalara paylaşılır. EYTADER e, Başkanı Nalan Hanım komisyonda yer alacağını söyledi. Komisyona görüşülmeye başlandıktan sonra bizle de paylaşacak. E, basına kapalı oluyor. Basına kapalı olduğu için e, bize bilgi vereceğini ifade etti. Böyle bir haberimiz var. Onu da söyleyelim size. Daha önce açıklamıştık ama hani tekrar hatırlatmakta fayda var. O noktada da buradan ilk haberi sizlere iletmeye çalışacağız. Nasıl e, yaşın olmadığını kırk beş dakika önce ilk kez açıkladığımız, e, yani resmi açıklama. Daha önce de çok kez varsayımda bulunanlar oldu. İşte yaş yok diye açıklama yapanlar oldu ama resmi olarak Cumhurbaşkanı'nın yaşın olmayacağını açık, e, açıklamasını kırk beş dakika önce canlı yayında açıklamıştık. Komisyonda da bu taslağı e, gelmeden önce açıklamaya çalışacağız. Bununla ilgili çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Onu da ifade edelim değerli izleyenler. E, ve şöyle bir anketinize bakayım. Ankette neler yazmışsınız, neler var, neler yok. iki yüze yakın yorum var, bakamadığım şu an. Hemen hızlı hızlı şöyle bakıyorum. Yorulduk artık diyor herkes. Yani yorul, yorulmayacak gibi değil. Çünkü Ocak'tan beri, yani Ocak üçten beri, Ocak üçte değil, o haftadan beri herkes takip ediyor. Ee, öyle değil mi? Yazın yani yorumlara. Ocak'tan beri e, şunu yapmıyor musunuz? Bu, hadi bir kalkayım haberlere bakayım. Hadi bugün gelecek mi acaba meclise? Fakat e, bakın Ocağın on sekizine geldik. Bu hafta da eridi geçti diyelim. Artık önümüzdeki haftaya kaldı. Önümüzdeki haftada ne çıkacak, ne olacak bakacağız. Olumsuz bir tablo yok. Şu an için hala bunu söylüyorum. Bakın olumsuz bir tablo yok. Ama ister istemez zaman daraldıkça, yani seçime yönelik zaman daraldıkça kafa karışıyor. Ankette de gerçekten çok yakın bir sonuç çıkmış. Ee, sizce E Y T söylendiği gibi sizce Mart ayını da geçer mi diye sorduk. Evet diyenler yüzde elli, hayır diyenler yüzde kırk dokuz, beş yüz kırk sekiz kişi e, oy kullanmış. Burada da yine e, yüzde birlik, yüzde elli, yüzde elli. Onu bir izleyicimiz bize yazmış ya Murat Bey bu o hata payı aslında orada virgül var, siz görebiliyorsunuz biz göremiyoruz demişti. Yani bu anketin sonucunda o yüzde biri de yüzde kırk dokuza dahil ediyoruz. yüzde elli, yüzde elli olarak e, sonuçlanmış. Yarısı diyor ki vatandaşların Mart ayında geçer. Yarısı da diyor ki yok geçmez kardeşim, Mart ayında gelir diye e, ifade ediyor değerli izleyenler. Evet, bakın bir izleyicimiz demiş ki ev, vallahi evde iş yapamıyorum Murat Bey demiş. E, Murat Bey çok karamsarsınız. Yok karamsar değilim ya. Karamsarlıkla ilgili bir problem yok. O nereden çıktı? Yarı yarıya güven düşmüş diyor.
Karamsarlık yok. Ben ta- karamsar değilim. Ben şüpheciyim. Ben şüpheliyim. Her şeyden şüphelenirim. <laughs> Özellikle bu E Y T konusunda e, gü- güvenmiyorum. Yani her şey olabilir. Siz mağdur olmayın. E, bana kızanlar oluyor. Kızabilirsiniz. Sorun yok. E, işte sen işte negatif konuşuyorsun, karamsarlık yapıyorsun diyenler olabilir. Problem yok. Ben şüphelenirim. E, görene kadar net bir şey, kafama bir şey takılırsa da bunu sorarım. Yani benim işim bu. E, durum bu yani. Murat Bey, bizim yorumlarımızı neden okumadınız? Yeni gördüm yorumları. Psikoloji bozuldu demiş bir izleyicimiz. Şüphe iyi bir şey değil demiş. Vallahi bizim meslekte şüphe olmazsa olmaz. Yani her şey tamam derseniz zaman geçer, bir bakmışsınız olmuş bitmiş yani. Şüphelenmek gerekiyor. Ee, sekiz Mart mecliste, meclis demiş Osman Bey. Bugün akşam saat yirmi birde yine Haberin Var mı programı var. Saat yirmi ikide de Emin Yılmaz'la programımız olacak. Çarşamba akşamları yaptığımız programda, Emin Bey'le yaptığımız programlarda sadece soru cevap yayını yapıyoruz. Ee, onu da ifade edeyim. Başkan açıklamasa şüpheci olama, başkana güvenin. Tabii ki ama şunu yanlış okudun abi demiş. Ee, taslağa bakmak gerekiyor. Hangi izleyicimiz yazmış? Yasin Bey, taslağı bir görelim. E, tabii ki yaş yok ama yine de bir taslağa bakalım, olur mu? Bu taslak bir gelsin. Ne var ne yok taslağın içerisinde. E, taslak denilen işte o kanun yani, ondan bahsediyoruz. Bir görelim. Sizi ileride mağdur edecek veya e, ilk başta problem yaşatacak bir konu var mı yok mu? Bunu bir detaylıca inceleyelim. Ha tamam oldu, bir problem yok deyip hemen e, konuyu geçirmeyelim. Evet, Kemal Bey'in dediği gibi lütfen yayını beğenelim. yirmi dakikaya yakındır yayın yapıyoruz. Ee, onu da ifade edeyim. Bilginiz var mı? Evet, şöyle son bölümde biraz yorumlarınıza bakalım. E Y T neden gecikti, niçin gecikti, bunu konuştuk. Bu arada e, Mak Haber'i de takip etmeyi, yani Twitter adresimizi de takip etmeyi lütfen unutmayın. Twitter'dan da yoğun bir şekilde haber paylaşmaya devam ediyoruz. Orayı da diri tutuyoruz. Sürekli olarak yayınların dışında e, oradan da haberlerimizi paylaşmayı sürdürüyoruz. Ahmet Bey ironi yapmış. Demiş ki Murat Bey, Bağkur tescil mağduriyeti çözüldü. Biraz da E Y T konuşalım mı? E Y T hiç konuşulmuyor demiş. Yani diyor ki Bağkur tescil mağduriyetini hiç konuşmuyorsunuz. Niye konuşmuyorsunuz? Evet, maalesef hem Bağkur hem de staj konusu e, şu anda ikinci plana atılmış durumda ama E Y T çözüldükten sonra her gün Bağkur ve staj mağduriyetini çözü-, e, konuşacağız. Ama tabii şey var. Acaba taslağın içerisinde gelir mi gelmez mi? Erdoğan Bey güzel bir bilgi vermiş. E, takibi için teşekkürler. Diyor ki robot geçen sene yirmi üç Ocak'ta açılmıştı diye. Bravo vallahi, iyi takip etmişsiniz.
Ee, yirmi, yirmi üç Ocak değil, pardon pardon yirmi bir Ocak yazmış. yirmi bir Ocak yazmış, evet yanlış. yirmi bir Ocak'ta açılmış diyor. Bugün on sekiz Ocak. Hadi yirmi bir Ocak diyelim. Geçen yıl e, yirmi bir Ocak'ta açılmış. Bu yılda yirmi bir Ocak'ta açılır mı? üç günlük bir süre süreç var. Peki saat yirmi birde, bugün saat yirmi birde e, haberin var mı var? Akşam o programı lütfen kaçırmayın. Saat yirmi ikide de Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz'la programımız var. Çıkmadan da lütfen yayını beğenmeyi unutmayın. E, seviyeli eleştirileriniz için teşekkürlerimi sunuyorum. E, Kemal Bey çok sağ olun. Beğenileri saydığınız için. Çıkmadan yayınımızı beğenmeyi de unutmayın. dokuzda görüşürüz.